Herkese merhabalar. Ee, şimdi tarifimde yer alan bir tane daha uygulamayı göstermek istiyorum. Tekniği göstermek istiyorum. W olarak yazıyor. Ee, bir ilmeğin içerisine üç tane sık iğne yapmayı ifade ediyor. Burada benim bir tane sık iğnem var. Onun içerisine ben bir, iki ve üç tane sık iğne yapıyorum. Bu W olarak ifade ediliyor. Bir diğer bunun tam tersi olan şey de M olarak yazıyor. Küçük harfle M yazıyor tarifimde. Onu da bu şekilde yapıyoruz. üç tane eksiltmeyi anlatıyor tek çekişte. Birinci aldım, ikinciyi aldım, üçüncüyü aldım ve bunların hepsini birlikte tek seferde çektim. Bu da M olarak gösterilen ifade. Görüşmek üzere.